من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala'nın rahmeti üzerimize olsun. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Rabbimize hamdolsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa salat ve selam olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Boy abdesti neden alırız, niçin alırız, <clears throat> ne zaman alırız? Bu ders bitti. Bunları anlattık. Akılda kalanlar, kafada kalanlar yeter. Zaten biliyorduk.
Ama şimdi artık bilinçli biliyoruz. Kitabi biliyoruz. Kitapta böyle yazıyor diyoruz. Öyle şundan duydum, bundan duydum değil yani. Çünkü madde madde anlattık. Neden, niçin boy abdesti alırız? Hangi durumlarda? Hangi hallerde? Soru versem şimdi, bir imtihan etsem hepiniz tıkır tıkır cevaplarsınız. Maşallah. Ama nasıl abdest alacağız? Nasıl boy abdesti alacağız? Anlatmadık ki. Ya alıyoruz işte yani boy abdestinde bilmeyecek ne var? Ama dedik ya geçenlerde sarı mikrofon tutuyorlar böyle sokakta gençlere. %90'ı o da nereden çıktı diyor. Bakkaldan mı alınır diyor, değil mi? Öyleyse biz de buradan anlatalım. Bu adam da kaydetsin. O sokak mikrofonu, efendim sarı mikrofon tutulan gençlerde belki internette dolaşırken YouTube'da bizim bu derslere takılırlar. Aa, bak bize bir sarı mikrofon tutmuşlardı. Boy abdesti demişlerdi. Bu hoca da boy abdesti diye bağırıp duruyor falan. Takılır belki gözü. Öğrenirler değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Okuduğum ayeti kerime Kur'an'ı açarak okudum bizzat. Yani Kur'an'da var diye. Hükmünü de söylemişti. Kur'an'da boy abdesti geçiyor diye Kur'an'ı açarak okudum. Can hocam hoş geldin. İyi misiniz?
Şükürler olsun.
Allah afiyet sağlık versin. Bu taraf gözükmüyor değil mi? Oradan çekin. Gözlük kırıldı bak. Açma kapama. Evet, ayet-i kerimede ki hükmünü de anlatırken okumuştuk, söylemiştik. Maide suresi artık ezberledik. Abdestte de bu geçiyor. Abdest ayeti de bu yani. İkisi de aynı ayette. Ve in kuntum cünüben fettahharu. Yani abdest ayetinin devamında eğer cünüp iseniz temizleniniz. Eğer cünüp iseniz yıkanınız. Eğer cünüp iseniz boy abdesti alınız buyuruyor Rabbimiz Allah. Nasıl alacağız? Anlatacağız. Yine Yine Nisa suresinde de Rabbimiz Allah buyuruyor ki, orada namaz kılmayın falan geçiyor ama bakın serhoşken ne söyleyeceğinizi bilmeyince, serhoşken ne söylediğinizi bilmediğiniz halde ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Ayet-i kerime böyle. Serhoşken. O serhoşkeni görmezsen orada ayette namaz kılmayın gibi bir şey anlarsın onu. O yanlış. Hepsini göreceğiz ayet. Yani kişi kendi bilmeyecek derecede ne söylediğini bilmeyeceği bir şekilde aygın baygın efendim serhoş, serkeş bir şekildeyse o şekilde namaz kılınmaz. Ve yolcu olduğunuz zaman müstesna cünüp iken de gusledinceye kadar namazı kılmayın. Yani cünüp iken de namaz kılınmaz. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gusül abdestini şöyle aldığını anlatmıştır. Resulullah cünüplükten dolayı gusledeceği vakit, yıkanacağı boy abdesti alacağı vakit önce ellerini yıkamakla başlar, sonra sağ eliyle soluna su boşaltıp avret yerini yıkar, sonra abdest alır. Ondan sonra su alarak parmaklarını saçlarının dibine kadar sokar, saçlarını ovuşturur, saçlarının dibine kadar suyun gitmesini sağlar. Daha sonra başına 3 avuç su döker, ondan sonra da vücudunun diğer kısımlarına su dökerdi. Arkasından da ayaklarını yıkardı. Şimdi şöyle bir ortam düşünün. Bu o şekilde anlatılıyor. Alta bir leğen, suyun biriktiği bir kap düşünün. Böyle bir yerde boy abdesti. Daha düne kadar bizim de evlerimizde böyleydi değil mi?
Başka türlü de olmaz zaten. O mimari, o yapıda, o durumda ancak boy abdesti altına su biriken bir yerde abdest alınabiliyor. Yani leğendir, o gibi şeyler. Yani gider olmayınca kapalı bir alan. İşte böyle bir yerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz boy abdesti aldığını Ayşe validemiz anlatırken bakıyoruz ki önce kirli olan yerleri temizliyor. Hani nereden başlasak filan abdestte sünnet olan, doğru olan nedir diye soruyorsunuz zaman zaman. Ayaktan mı başlayalım, baştan mı başlayalım, efendim nereden başlayalım diye sorurken bu mantığı yürütün. Bir defa kirli yerler temizlenmeyince başlanmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu nedenle en fazla kirlenen yer neresidir? Eldir. Önce eller yıkanacak. Abdestte de böyle zaten. Önce ellerimizi yıkıyoruz. Bakın şu anda ben boy abdestinin farzlarını filan saymadım. Sünnetlerini filan söylemedim. Böyle Peygamber Efendimizin anlattığını, nasıl abdest aldığını anlatıyorum. İlla onun aldığı gibi abdest olmazsa ne olur? Olmaz mı? Olur. Ama doğrusu, ama güzeli Peygamber Efendimizin aldığı gibi. Ya sabah olmuş, imsak çıkacak falan, namaz vakti kaçacak. Böyle bir boy abdesti almam gerekir, acil. Ne yapacaksın? Böyle sıraya efendim şuna buna detaya inmeden hemen yıkanıp çıkacaksın değil mi? Ama ben şimdi bütün şartlar yerindeyken, imkanlar var iken Peygamber Efendimiz nasıl abdest aldığını size söylüyorum. Önce kirli olan yerlerimizi yıkarız. Zaten bu fıtratta da böyledir. İnsan bir yere girecekken veya bir yerden çıkacakken önce pis olan şeyi kaldırır oradan. Engeldir o. Şu kapıdan gireceksin. Girmene engel bir kirlilik varsa önce onu kaldırırsın. Boy abdesti alacaksın. Önce boy abdestine giriş yapabilmek için üzerindeki kiri, görünen, belli, bilinen kirleri kim bilir nerelere elledin değil mi eliyle?
Değil mi? Elinle kim bilir neleri elledin. Avret yerini elledin, onu elledin, orayı elledin, burayı elledin. Değil mi? Kirli yani. Ayağını yıkadım, ayağını yıkamaya mı başlayacaksın ondan sonra? Boy abdesti alırken. Yani bu soruyu çok soruyorsunuz çünkü. Hocam önce nereden başlayalım diyorsunuz da. Ayaktan mı başlayacağız yani? Önce elimiz kirli yani. Önce elimizi yıkarız şöyle. Yani mantıken de aklen de bu gerektirir zaten. Böyle yapmak gerekir. Ellerimizi yıkayınca ellerimizle artık her şeyi yıkayabiliriz değil mi? Tutacağız, alacağız. Önce el temizlenecek. Sonra kirli olan neresi var? İster kirli olsun, ister olmasın diyor yani Peygamber Efendimiz. Önce ellerimizi temizledik. Sonra kirli olan neresi var? Mutlak manada boy abdesti alman gerekiyorsa mutlak manada da avret yerin kirlidir yani. Temiz midir? Değil yani. Önce o zaman orayı temizleyeceksin. Bakın daha abdest almaya giriş yapıyoruz. Boy abdesti almaya giriş yapıyoruz. Önce boy abdesti almaya engelleri almak için o engelleri kaldıracağız. Mevcut olan kirliliği ortadan kaldıracağız. Aklen de mantıken de elleri her yere sürdün. O kirlidir, önce onu, çünkü temizliği de elle yapacaksın. Önce temizleyeceğin şeyi, organını temizle, elini temizle. Elimi yıkadım. Sonra da kirli olan yer neresidir? Avret yeridir. Avret yerinde yıkadım. Ve ezan okundu. Yarım mı kalacak? Yarın devam ederiz. Yarım kaldı. Ama boy abdesti almak yarım kalır mı yani? Namaz kılacağız. Ama siz boy abdesti almış da gelmişsiniz. Evet, biz öğretici olarak anlatıyoruz burada. Arkasını, yani avret yerimizi yıkadık, ellerimizi yıkadık. Arkasını inşallah gelecek dersimizde yarın anlatırız. El Fatiha.